Evet arkadaşlar.
Ha, şimdi ben heyecanlandım ha.
Ben de içinizde bir kardeşiniz olarak Adıyaman Gerger Dirican Aşireti Kuşanlar Köyü'nden Mehmet Doğan. Ayrıca köyümün başkan yardımcılığını yapıyorum. Ayrıca de Adıyaman Sanayi İş Adamları Genel Başkanlığı'nı yapıyorum. Tabii ki burada güzelliklerimizle konuşulacak, yanlışlarımızla konuşulup düzeltilecek. Çünkü bizler yanlışlarımızı konuşmazsak bir sonraki programda daha çok büyük sorunlar yaşayacak. Yani burada bir hata da yapılsa ben özür dilerim. Açık ve net diyorum. Ee, ben gerçekten çok değerli dernek başkanları, benim için hepsi birer değerli. Çünkü bizim Adıyaman'ın köyünü temsil ediyorlar. Burada ara buluculuk yapıyorlar. Yani gençleri birbirine tanıştırıyorlar. Onun için köy derneklerimiz bizim için çok değerlidir, çok kıymetlidir. Gönül isterdi ki bu da daha özel kardeşlerimiz burada olsun. Bir Ömer Özkartal abimizin burada olması lazım. Bir. İşi olup da gerçekten gelmen eyvallah. Ama burada onların da burada olması lazım. Bunlar da duysunlar. Biz iki bin on yedi yılında Adıyaman Sanayi İş Adamları Derneği'ni kurduk. Bizim amacımız bir arada olup nerede bir Adıyamanlı varsa, bir kardeşimiz varsa, inşaat yapıyorsa, inşaatla birbirimize destek verelim. Tekstil yapıyorsa tekstille birbirimize destek verelim. Ben de tekstil işi yapıyorum, kumaş işi yapıyorum. yüz elli yaşı yakın kardeşimiz bizim yanımızda, benim yanımda çalışıyor. Ama ben hiçbir zaman patron olmadım. Hepsi başımın üstünde yeri var. Hiç tepede kimseye bakmadık. Asla. Bizim için çaycımız da aynıdır, genel müdürümüz de aynıdır. Ayrı ayrımız olmaması lazım. Biz bu derneği kurduk tabii ki. Sağ olsun bazı kardeşlerimiz zaman geldi. iki bin on dokuz yılında bana devrettiler. Yani iki bin on sekizde devrettiler. İkinci dönem yine başkan seçtiler beni. Hiç niyetim yoktu. İlla ol dediler. Burada yani benim bir menfaatim da yok. Ben sadece bir Adıyaman sevdalı olarak Allah rızası için buyla baş koydum. Elimde ne gelirse yapacağım yani. Burada zaten bilen bilir beni, tanıyan tanır.
Söyleyeceğim ben de söyleyeceğim.
Ama da uzatacağım. Az bir şey uzatacağım eminim.
Yok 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 ben yok yok.
Ha, bana demedin değil mi? Ha, o zaman kısa kes. Ha.
Oradan gelen şeylere
Ha. Şimdi hem bitireceğim abi.
yazıyorlar.
Namaz vakti yazı sabah kadar yolu var.
Yazıyorlar.
Hiç kurban ola. Beraber kılarız burada inşallah.
Hiç önemli değil. Ne konuşsa konuşsun.
Ha, iş, herkes dinlesin.
Aynen ya. Herkes, herkes dinliyor.
Herkes bilsin. Ha. Biz ondan sonra kurduk. Bir baktık sağ olsun bize karşı cephe açıp bir iş adamları daha kurmaya çalıştılar.
Hüsnü Başkan çok iyi biliyor. Ya kardeşim, ikinci iş adamları kurmaya gerek yok. Biz bunu Allah rızası için kurmuşuz. Ya çok hava atacak atmayın kardeşim. Gelin dernek tabelayı verelim size. Vallahi hanginiz başkan olmazsa başın üzerinde yeri var. Ya arkanızda yürümeyen de şerefsizdir. Ya ne gerek var kardeşim?
Başkanım sosyal medya izliyor.
He, ya olsun, niye birbirimize kötü davranalım? Niye birbirimize iş yapalım falan? Ben biraz yani biz çok milyarder değiliz diye bize cephe işini kuracağız. Ben ilk dernek başkanı olduğum zaman dedim hiçbir partinin arka bahçesi değil. Herkesin bir görüşü var. C H P'de olur, AK Parti'de olur, Saadet'te olur. Derneğe gittiğim zaman, girdiğim zaman siyasi kimliğimi bırakıyorum. Ben Adıyaman Sanayi İş Adamları Derneği Genel Başkanıyım. Benim için hepsi aynı. Hiç farkı yok. Ama maalesef geçen sene Adıyaman'da, Adıyaman Vakfı'nda toplantı yapıldı. Hüsnü Başkan kendi burada. Hüsnü Başkan çıktı dedi ki böyle, ya dedi biz dedi Asya Dernek Başkanı'na yer verirsek, şey, Gerger Federasyonu'na, Kahta Federasyonu'na yer verirsek ASİAD'da da vereceğiz. Ya kardeşim, Adıyaman Sanayi İş Adamları demek vakıfın da üstüdür, federasyon da üstüdür. Bütün dernekler, iş adamları adı üstünde. Bunu hiç kimse inkar etmesin, iş adamları. Ben dedim Hüsnü Başkan, Hüsnü Başkan, benim adıma konuşmayın. Ben yer istemiyorum. Ama gönül isterdi ki diyebilirdi. Yani bir tane derneğimiz var, ASİAD, verebilir. Baş tacı. Benim hemşerim, akrabam, o da Dirijanlı, ben de Dirijanlıyım. Tabii tek başına hareket etmediği için ondan dolayı demiş olabilir. Eyvallah. Yani orada ben istemeyince Gerger Federasyonu'na yer verildi, Kahta Federasyonu'na yer verildi. Var yok üç tane federasyon varsınız. Ya birleşin konferansı kurun. Üç tane federasyon kurulun, konferans olun. Siyaset yapmayın. Biri C H P yapsın, biri AK Parti yapsın, biri Saadet yapsın. Olmaz. Adıyaman içinse Allah rızası için doğru olanı yapsın. Ya onun için biz burada hepimiz kardeşiz. Ben Adıyaman sanatçı iş adamı olarak burası kimsenin babasının yeri değil orası. Ben oraya katılacağım. Bir Adıyaman olarak katılacağım. Dernek grubu da katılacak Allah'ın izniyle. Ama bu sene, yani gelecek sene bunlar düşünmesi lazım. Ya gelin arkadaş, iş adamı, hangi kardeşimiz başkan olmazsa vallahi gelsin başımın gözümün yeri var, bayrağı vereceğim. Tabelayı biri istiyorsa orada yazsın. Kurulmuş bir yer var. Ne gerek var ikinci tabelayı karşımıza koymak? Birbirimize rakip olmak ne gerek var ya?
Onun için ben fazla sözü uzatmayayım. Yine Gers, e, Gersu Federasyonu'ndan, G G Federasyonu'ndan kardeşimizdir. Kağıda Federasyonu'ndan kardeşimizdir. Adıyaman'da Federasyon kardeşimiz. Bizim ayrı kayrımız yok. Et tırnakta ayrılmaz. Gülünü seven dikenine katlanacak. Kahraman abi güzel bir laf söyledi. Onun için ben burada Sayın Ali Acar'a, Sayın Osman Bey'e sesleniyorum. Yiğitlik size olsun, katılın. Açık ve net diyorum. Katıldıktan sonra da ben Allah kısmetse yurt dışına gideceğim. Tunus'a gideceğim. Çünkü mecbur iş icabı fuara katılacağım. Bir yedi gün yokum. Burada benim başkan vekilim, başkan yardımcılarım var. Onlar da katı, onlar temsil eder ben Allah'ın izniyle. Yani orada bir konuşma oluşturmak önemli değil. Hüseyin Başkan çıkartır. ASİAD Vekilim çağırır, Kahta Federasyonu çağırır, Gerger Federasyonu çağırır. Vakıfımız vardır. Çünkü neticede bir e, federasyon, bir iş alan derneği, Kürt Derneği üstündedir. Yani yanlış anlamayın. Aklınıza öperim, elinizi öperim. Yani yanlış anlamayın. Öyle ama. Çıkartır dört kişi, bir kişisi sağ kalır, o sağ kimdir? Hüseyin Sevinç Tekme'ydi. Biz de yanında, ben orada olsam yanında dururuz. Bir güzel bir konuşmasını yapar. Direkt Gerger Federasyonu Sayın Ali Acar, Kahta Federasyonu Osman Bey, Adıyaman Sayın İş Adamları Derneği Mehmet Doğan, Vakıf Başkanı Ömer Özkartal. Yani burada Ömer Özkartal'ın da olması lazım. Bizim vakıf başkanımız değil mi? Her zaman ben her yerde diyorum. Vakıf bizim büyük abimiz. Biz ya biz bir şey yapmıyoruz ya biz yardım yapmıyoruz. Biz iş adamıyız. Biz bağışımızı veririz. Vakıf da vardır. Allah bir kere orada cenazelerimiz kalkıyor. Düğünlerimiz oluyor. Yani o hizmet büyük bir hizmet. Bunda nankörlük yapmamak lazım. Yani orada emeği geçen herkese Allah bin kere razı olsun. Yani Hüseyin Başkan'ın emeği çok.
Eyvallah. Allah razı olsun. Sizden de razı olsun başkanım.
Heh, heh.
Teşekkür ederim.
Yani burada Hüseyin Başkan da çok emek var. Görüyorum. Her yere koşuyor ama en kötü Hüseyin Başkan oluyor.
Allah razı olsun başkanım.
Oraya hizmet yapıyor, en kötü Hüseyin Başkan oluyor.
Teşekkür ederiz.
Ya bu da olmamaz. Ama Hüseyin Başkan da başkalarının aklıyla hareket etmemesi lazım. Kendi bildiğiyle hareket edecek. Kimse de eyvallah etmiyor.
İstişare.
Kimse de eyvallahımız yok. Böyle diyecek.
Başkanım teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ya ben doğrusunu diyorum.
Elinize sağlık.
Hepinize Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun. Ben yine burada sesleniyorum.
Sağ olun.
Biz kardeşiz. Biz canız. Adıyaman'ın nerede varsa bizim başımızın üstünde yeri var. Ayrı kaybımız yoktur. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Sağ olun. Buyurun başkanım.
Şimdi
Bir cevap hakkı da
katkı sunan, görüşleriyle, fikirleriyle destek sunan, katkı sunan tüm haziruna teşekkür ediyoruz. Son sözü Mehmet abi aldığı için bir de Mehmet abi kendisi söyledi. Şimdi tüm hazirun lütfen buraya dikkat etsin. Adıyaman Sanayici ve İş Adamları Derneği gerçekten ismiyle, tabelasıyla ve yer alan hemşerilerimizle büyük bir dernek. Şimdi bu dünyada en büyük yatırım nedir?
İnsana olan yatırımdır. Adıyaman ve Sanayici İş Adamları Derneğimizden her yıl Adıyamanlı gençlere beş yüz tane burs talep ediyoruz başkanım.
Allah
En büyük yatırımınız bu olacaktır.
Yapıyoruz zaten Allah'a şükür. Yapıyoruz.
Bakın şimdi e, işte Adıyaman biz federasyon olarak iki yüz adet verebiliyoruz. iki yüz adet burs toplayıp kendi aramızda vakfa veriyoruz. Vakfımız bunu öğrencilerimize veriyor.
Peki
Şimdi İstanbul'daki Adıyaman Sanayici ve İş Adamları Derneğimiz dediğim gibi ismiyle, tabelasıyla ve içindeki hemşehrilerimizle önemli ve kıymetli. En az, yani ben belki az söyledim.
başkanım, başkanım o, o, o zaman yer verecek misiniz?
Ben şimdi bir söz alacağım.
Bir dakika, bir dakika. O zaman yer verecek misiniz onu?
Söz yer vereceğiz. beş yüz tane burs sözü versinler, yer vereceğiz.
o zaman Allah Allah kabul etsin.
Ben bir şey diyeceğim.
Biz, biz kendi federasyonumuzun standını küçülteceğiz. Yarısını sanayici ve iş adamlarına vereceğiz.
Biz, biz onun için demedim.
Vallahi başkanım bu toplantı çok
Değil değil, bunu bir
Ben onun için demedim.
çok hayırlı sonuçlara doğru gidiyor.
Bir dakika, bir şey dedi. Özür dilerim. Ben bir şey,
başkanım bir ben vereceğim.
Çok hayırlı sonuçlara doğru gidiyor.
ben böyle bir şey dedim.
Ya bir dakika.
Ya bir dakika, sen bunu diyeceğim.
Başkanım bir dakika.
Ya bir dakika.
Lütfen dur bir dakika abi. Sen biraz
Çok güzel bir şey
Hüseyin
önce ne dedin?
dedi.
Burası bizim, burası bizim evimiz.
Başkanım Allah.
Çok güzel bir şey dedi.
Tabii. Mehmet Bey bir saniye.
Evet.
Mehmet Bey bir saniye.
Aa,
Evet.
Burası şimdi bizim evimiz,
Hüseyin Başkanım başkanım.
Evet.
istişare ediyoruz.
Evet.
Burası Adıyamanların mahremi, evimiz.
Evet. Evet.
Şimdi ben konuşmalarıyla ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Mehmet Başkanım ve diğer tüm hazirunun hem eleştirileri hem destekleri başımız gözümüz üzerine.
Ya valla doğrusunu söylüyorum. Açık.
Zaten onun için toplandık, onun için istişare ediyoruz. Fakat şimdi aklıma geldi. Mehmet abi hani ASİAD Başkanı olarak söz alınca ASİAD ismiyle ve içindeki hemşehrilerimizle çok büyük bir derneğimiz.
Evet. Evet.
Şu dünyadaki, bakın burada biz bir hizmet yapıyoruz. Siz derneğinizde, diğer tüm köy derneklerimiz birer güzel hizmet yapıyor.
Evet. Allah razı olsun.
Ama en büyük hizmet insana olan yatırımdır. En büyük yatırım insana olan yatırımdır. Dolayısıyla bu yani ASİAD için ben bence az söyledim.
Az söyle, doğru diyor.
En az yılda beş yüz, beş yüz tane burs ya kendi bünyelerinde ya da, ama şimdi bu canlı yayın Emin abi e, kaydediyor.
Az. Valla beş tane beş bin T L ya, beş yüz tane ya. Beş bin T L verelim ya. Vallahi az beş yüz ya. Beş yüz az. Abi ver. Bak kaybetsin. Sen ver bir dakika.
Tamam.
Sen ver bir dakika.
aa, aa, bir dakika, bir dakika, ver ver.
Şimdi arkadaşlar ben bir dakika, bir dakika. Beş bin tane Allah'ın izniyle konuştu. Allah'ın izniyle topladı diye. İş adamları gelecek, yüz tane ben veririm, elli sene evvel beş bin ben çıkar, ne çıkar.
Mehmet abi.
Ben İstanbul'da kendi şirketi kurdu buralı. Allah hamdü senalar olsun vakıfa bursunu veriyorum. Yine bir toplantıda başkanım şahittir. Bir toplantı oldu. on üç tane böyle baba adamlar vardı. Ben yanında cılızdım. Bir de Hüsnü Başkan vardı. Bir abimiz çıktı. Bir milyon bağışlıyorum dedi. Allah şahit. Yalan diyorsam bütün günahlarınız benim boynuma. Şahit. Hüsnü Başkanım çıktı, ben iki yüz elli bin veriyorum. Yok pardon, beş yüz bin veriyorum.
Ömer Usta çıktı iki yüz elli bin veriyor. Aynı böyle. Neyse herkes milyonlar konuşuyor. Bana geldi. Dedim ben de elli bin lira veriyorum. Adıyaman'ımıza elli bin lira bağışlıyorum. İçinde bir abimiz çıktı ki aynı bu şey kalktı. Ya abi dedi. Bu kocaman Adıyaman İş Adamları Derneği Başkanı. elli bin olur mu? Ben de dedim ki sayın abim servetleri hesaplayalım. Yüzlerine vuralım. Yüzlerine vuralım. Ben az verirsem ben daha fazla veririm. O bir abimiz dedi ki hayrın azı çocuğu yoktur. Allah razı olsun dedi. Bak bir insan yaptığı hayrı söylemez. E, ama şimdi mecbur kaldım. Şimdi başkanım beş yüz T L verdi. İnşallah varsa beş yüz verdi. Ben iki yüz veriyorum dedi. beş yüz verdi. Ben mecbur kaldım söylemeye. Bunu vallahi söylemezdim. Bir dakika.
Allah, Başkan Allah hayırlı kabul etsin.
Ya, ya Allah'ın izniyle beş bin niye toplayalım? Bizim, bizim bin tane gergerlimiz var. Her gergerliğe on tane desem on bin tane alıp toplarım ben.
Mehmet Başkanım, Mehmet Başkanım, Mehmet Başkanım, Mehmet Başkanım, Mehmet Başkanım, beni karıştırır mısın?
Tamam, hepsi bir ASİAD. Hepsi bir ASİAD. He?
Allah razı olsun. Emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık.
He. Biz bak, bak şunu bil, biz biz birbirimizi destek verelim.
Allah hayırlarınızı kabul etsin. İnşallah başka bir akşam. Mehmet Başkanım. Başkanım.
Biz birbirimize abi kardeş olalım. Allah rızası için birbirimize kin tutmayalım. Kim olursa olsun.
Teşekkür ederim.
Hepimizin başı üstünde yeri var. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Toparlıyoruz.
İyi çektiniz değil mi? Hadi Allah'a emanet olun.
Sayın değerli misafirler.
Tekrar elini
Kıymetli Hazirun, kıymetli Hazirun, toparlayacağız. Kıymetli Hazirun. İnşallah başka bir gündemle toplanırız. Teşekkür ederim. Toparlıyoruz Sayın Başkanım. Misafir. Şimdi genç, gençlikle alakalı bir başkanımız bir şey söylemişti değil mi? Gençlikle ilgili bir şey söylemişti. Federasyon Gençlik Başkanımıza bir söz verelim. Buyurun. Sonra toparlıyoruz arkadaşlar.
Ben Mahmut Işık, Adıyaman Kağıda Karabükköylü Federasyonumuzun Gençlik Kolları Başkanıyım. İbrahim abiden Gençlik Kolları'yla alakalı bir soru gelmişti. Federasyonumuza bağlı otuz tane derneğimiz var. otuz tane derneğimize de göreve geldiğimizde üç tane derneğimize gençlik kolları vardı. Diğer derneklerde yoktu. Başkanları, başkanlarımızla yaptığımız baskıyla, istişareyle e, şu anda yirmi tane derneğimize gençlik kolları başkanını belirledik. Ekiplerini kurduruyoruz. İnşallah bunu buraya gelen tüm dernek başkanları da aynı şekilde kendi derneklerinde gençlik kollarını başkanlarını belirlerlerse biz de mutlu oluruz. Yarının buradaki oturacak büyükleri bizleriz. Ben kendim olarak şimdi benim demiyorum, bizleriz diyoruz, gençleriz diyorum. Ee, inşallah Hüseyin Başkan da izni olursa bir sonraki toplantıya her gelen dernek başkanı yanında belirlediği gençlik kolları başkanıyla birlikte gelirse daha faydalı olacağını düşünüyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok isabetli oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, değerli başkanlarım, değerli Hazirun. Biz de toparlıyoruz. E, son bir uyarı olarak da inşallah e, önümüzde bir haftamız var. İnşallah buna kazasız, belasız, hayırla, bereketle geçelim inşallah. Ve bilhassa sosyal medyada ola ki e, bazı böyle birbirine ithamlar olabilir. Lütfen çok istirham ediyorum. Polemiğe girmeyelim. Lütfen tezviratlara kulak asmayalım. Bir yapıcı olalım, olumlu olalım.
Şurada bazı şeyler yapıp onlara cevap vermek gerekiyor ama yani.
Şüphesiz ona da veririz inşallah. Ona da veririz. İnşallah bu akşam güzel bir istişare güzel bir istişare topla yok, güzel bir istişare toplantısı oldu.
Hayır, ben soruyorum. Bana
İstişarede hayır vardır, bereket vardır. O yüzden bizler hepimiz hem bireysel olarak hem kurumsal olarak her zaman nerede olursak olalım iyi, doğru, güzel olan şeyler yapmak zorundayız. Onlarla mükellef, mükellefiz. Ne ben varız, ne sen varız, biz varız. Hep birlikte beraberiz, hep birlikte güçlüyüz. Bundan dolayı katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bu vesileyle hem geçmişlerimizin ruhu için hem Allah rızası için El Fatiha.
Hem sizlere hem tüm haziruna bir kez daha. E, Emin abi eğer çok kısaysa siz biraz önce söylediniz.
Başkan.
Hazirun dağılmadan sadece beş dakika fazla değil, kıymetli Hazirun'dan rica edelim.
Hayır, hayır.
Bir beş dakika elbette bizi izleyen hemşehrilerimizin soruları vardır.
Şu anda yani şu an soru, soruları cevaplamayacağım başkan.
Kısaca önemli bulduğunuz bir iki soru varsa cevaplayalım.
Soruları biliyorum da şahsıma ve buralarda itham ediliyor. Sanki ben söylemeyecekmişim, söyleyememişim gibi.
Yok yok, hiç başka şey gerek yok. Ben eminim.
Bir dakika Cüneyt.
Konuyu anlamadım ama nedir bilmiyorum ama.
Konuya girmeyeceğim Cüneyt.
Yo, e, Abdurrahman Başkanım dedim
Ha, buyurun.
Abi neden ben yani?
ki çok kısa, hani e, şu anda yaklaşık bir saattir istişare yapıyoruz.
Ha, buyurun. Ha.
Emin Bey de canlı yayın yapıyor. İzleyen hemşehriler, hemşehrilerimizden e, önemli bir iki soru varsa sadece iki üç
Değerlendirme. Tamam. Güzel.
Başkanım,
dakika cevap verelim dedik.
Hay hay, hay hay.
hemşerilerin veya sorularını cevaplamıyorum. Ben kendim, hepiniz konuştunuz, ben iki kelam ediyorum.
Evet.
Ben buradakilerini etmek istiyorum.
Tabii tabii tabii. Çok doğru.
Ee, can, canlı yayını açıp da yandaş kişilere mikrofon verip de konuşturarak bu iş olmaz diyenler, özellikle Gerger'den arayan Aziz abime, burası dün e, özellikle davet edildi ve herkes gelebilirdi, konuşabilirdi buradan.
Çok doğru.
Şimdi buradan WhatsApp'tan bana durmadan yazan, durmadan arayıp, ben kapatmak zorunda kalıyorum. Durmadan arayıp, yani bir şey söylemek istiyorsanız, federasyon üyeleri burada var, Gerger'in de var, Kahta'nın da var.
Gerger var mı?
Kahtalılar en eski başkan, en eski kuruculardan bir tanesidir.
Bir dakika, mevzu o değil, beni ilgilendirmiyor orası.
Evet, var burada söyle.
Hani sizden de yönet...
Özellikle beni gösteremiyor.
Mesele o değil başka, bir dakika. Eğer e, muha- sen, sen de yandaş konuşursun abi, seni de kabul etmiyoruz.
Göster ya, benim burada olduğumu göster.
Eğer içinizde bir tane varsa muhalef yapacak biri gelseydi burada otursaydı, deseydi kardeşim benim fikrim de budur. Hüseyin Başkan sen bunu niye böyle yaptın? Biz Diyor ki e, bize aslında şeyi vermedin falan.
Ben söyledim.
Emin abi sizi, sizi destekleme adına bakınız dün akşam Emin abi sizi, sizi destekle bir cümle, bir cümle söylüyorum.
Gelip burada konuşabilir. Gelip burada konuşabilir. Ben burada var olan bir toplantıyı geldim çekiyorum. Yani ben canlı yayın
Siz dün buradaki bizim e, otuz derneğimiz federasyona üye olan dernekle yaptığımız toplantıyı başından sonuna yayınladınız ve benim izlediğim kadarıyla beş bine yakın, yedi bine yakın izlenme var.
canlı yayını. yedi bin oldu.
Biz orada ne dedik? Yarın tüm dernek başkanlarımızla, kanaat önderlerimizle, hemşehrilerimizle bu işi istişare edeceğiz. Buyurun, bir sözü olan, fikri olan, zikri olan buyursun gelsin. Burada hep birlikte istişare edelim dedik. Bu manada sizi de böyle e, takip altında bırakmalarının bir manası yok. yedi bin kişilik dün canlı yayın yaptınız.
Herkes de gördü. Gelse teşekkür ederim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Cesur kalem, cesur yürek.
Evet. Emin abiye de Allah razı olsun. Abdurrahman abi, Emin Bey'e de sadece bizim değil, Adıyaman'ın nerede bir toplantısı varsa, nerede bir istişaresi varsa, nerede Adıyaman'la ilgili bir güzellik varsa, Emin Bey, Abdurrahman Bey, diğer Abdurrahman Bey, diğer bu işi yapan kardeşlerimiz buralarda oluyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Abdurrahman.
Allah razı olsun. Bakın bu akşam sizler bütün bu istişareyi hemşerilerimize duyurdunuz. Bu istişareyi Abdurrahman abi toplantımızı yönetti. Diğer Abdurrahman abi sizler canlı yayın yaptınız. Biz birlikte bir gücüz. Birlikte Adıyaman'ız.
Aynen öyle.
Onun için diyoruz ki yani şu program, şu federasyonun, bu federasyonun, şu kurumun işi değil.
Aynen öyle.
Hepimizin kurumu.
Aynen öyle. Başkan, Federasyon Başkan Vekili Cemil Bey de buradaydı.
Hepimizin görevi.
Eşi rahatsızlanmış, gitmek zorunda kaldı.
Ben onunla ilgili bir iki şey söyleyeyim.
Selamlar var. Buyurun.
Ee, biraz ben gelmeden Cemil Başkanımız buradaydı. Aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyemiz Cemil Keskin, federasyonumuzun da başkan vekili. Ee, buraya geldi, bir iki birkaç dakika sonra evinden telefon geldi. Maalesef kıymetli eşleri rahatsızlanmış. O yüzden e, geri dönmek zorunda kaldı. Şu anda da hala hastanede. Biraz önce görüştüm. Bütün hazırlığına da selamları var.
Bu vesileyle
Buradan e, hem Cemil abinin kıymetli eşine hem Adıyamanlı tüm hastalarımıza hem ümmetin tüm hastalarına da Cenab-ı Hak'tan şifalar diliyoruz.
bütün hastalarımız. Geceniz hayırlı olsun, bereketli olsun. Cümleten ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Hayırlı geceler olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Daha sağlıklı.